C H P'nin kararıyla ilgili görüşümü söyleyeyim. Tabii ki e, ben artık siyaset yapmadığım için koskoca bir e, bugün iktidar partisinin oyunu alacak bir parti hakkında iyi yapmış, kötü yapmış demek istemem. Ama bana göre yaptıkları hukuka son derece uygun. Yapmaları gereken şeyi yapıyorlar. Çünkü demokratik bir ülke olarak Türkiye'nin anayasasında bakın ne yazıyor? yüz üçüncü madde. Cumhurbaşkanı devletin varlığı ve bağımsızlığını, anayasaya, hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, Atatürk ilke ve inkılaplarına ve laik cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağıma ve devam ediyor, üzerime aldığım görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücümle. Şimdi anayasanın Cumhurbaşkanı'ndan istediği bir şey var. Devletin bağımsızlığına, demokratik laik cumhuriyet ilkelerine ve e, bağlı çalış ve tarafsızlıktan kesinlikle ayrılma. Şimdi Cumhurbaşkanı ise çok net görüyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ın iki şapkası var. Ee, biri Cumhurbaşkanı, o şapkayı genelde takmıyor. Hiç takmıyor. Neyi takıyor? Parti genel başkanını. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi kendisine karşı bütün açıkça bana bak turbun büyüğü heybede göreceksiniz deyip üç gün sonra karar alınan, daha var daha var gelecek biraz bekleyin diyen dört gün sonra o gelen bir kişiye karşı onun Cumhurbaşkanı sıfatıyla değil parti genel başkanı sıfatıyla konuşmasını dinlemek mecburiyetinde değil. Kesinlikle değil. Serkan Bey bence geçen senede haddim değil ama bir milletvekili arkadaşımıza bunu söylemek çok e, iyi yapmış. Çünkü ben de aynı kanaatteydim ve böyle bir şeyin yapılmaması gerekiyor. Partiler şey yapabilirler. Hadi gel yeni bir dönem açalım diyebilirler. Şunu söyleyebilirler. Ama milletvekilleri de bir yemin etti. Cumhurbaşkanları da etti. Bu yemine uygun davranmak zorundadır. O yüzden parti genel başkanının huzurunda yaptığı konuşmayı dinlemek zorunda değiller. O bakımdan hukuka uygun davranıyorlar. Eğer dinleselerdi milletvekili olarak bence anayasayı gerçekten söylüyorum ihlal etmiş olurlar. Çünkü bunu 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 yap ve tarafsız, bağımsızlıkla, tarafsızlıkla yerine getir bütün görevlerini diyor. Şimdi görüyorsunuz, biliyorsunuz, yaşıyorsunuz ve hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsunuz. Buna siyaset filan denmez, tamamıyla cambazlık denir. O bakımdan çok net söylüyorum. Çok doğru yapmışlar. Ama e, bir şey söyledi Serkan Bey. Onun için bir ben de dost şeyi söyleyeceğim. Bakın yüzde otuz dedi karşımızdaki. Kesin inanıyorum.
Ve kesin inanıyorum otuz. Ama M H P ve DEM'in de oyunu saydığınızda ciddi bir oy alıyorlar. Yani kırk gibi, kırk beş gibi bir oya sahipler. O zaman C H P yüzde elli beşin oyunu korkutmadan rahatlıkla almak zorunda. Ben bugün artık o yüzde elli beşin bu sistemin bir şekilde parçası olmuş, görüntüde olmuyormuş gibi davranan bir partiye güvencinin daha az olacağını düşünüyorum. Net. Bakın bugün DEM bir açıklama yaptı. Ya inanan bir kişi var mı içimizde? Bir yıldır diyoruz ki ya sizin başkanınız içeride. Başkanınız içeride. P K K içeride olmasını istiyor. Siz bir parti olarak Demirtaş'ın içeride olduğuna yönelik tek kelime etmiyor musunuz? Bu Bahçeli ile bu şeyle karşılaştığınızda diyoruz. Onlar da tek kelime etmiyorlar. Çünkü onlar için önemli değil.
Anladım.
Ama şunu söyleyeceğim. Bugün nasıl açıklama yaptı? Kaç kişi inandırdı?
Parti meclisimizin, M Y K'mızın almış olduğu karar doğrultusunda e, şu anda bizim nezdimizde meşrutiyetini yitirmiş bir iktidar var. Ve bu iktidar Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün kadrolarına, biraz önce de vurgulamış olduğunuz gibi on beş buçuk milyon insanın iradesiyle arkasına almış Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu'na hukuksuz bir şekilde yapılan darbeyle bugün e, iktidarın e, en önemli temsilcisi olan Ekrem İmamoğlu'na İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, bugün birçok ülkeden fazla nüfusa sahip olan bir belediyeyi yöneten belediye başkanına iddia düzeyindeki e, bir e, dayanakla tutukluyorsunuz. Cezaevinde tutsak tutuyorsunuz e, ve bu süreç içerisinde üzerine sürekli yeni belediye başkanları, yeni soruşturmalar, bir taraftan belediyelerimize tehditlerle belediye başkanlarının transferleri e, ve sürekli bir baskı ve bir korku yaratma çabasıyla Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarını e, domine etmeye çalışan bir iktidar var. Şimdi bu iktidarın temsilcisi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan meclise gelip bizim Cumhuriyet Halk Partisi kadrolarının önünde yapacağı bir konuşmaya bizlerin saygı duyması mümkün değil. Geçtiğimiz sene de ben bu iradeyi gösteren milletvekillerinden bir tanesiydim. Meclise e, girmeyerek Cumhurbaşkanı'nın konuşmasından önce e, çıkmıştım. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik Cumhurbaşkanı'nın siyaset yapma çizgisinde değişen bir şey olmadığı sürece bizim de ona karşı bir tutumumuzda değişiklik olmasını mümkün görmüyorum. Bugün biz sokakta yaşayan çiftçinin, işçinin, emeklinin, işçinin, kadının, gencin temsilcileriyiz ve bu temsiliyetimizde o halktaki yaşanılan zulmü görüp dururken, görürken e, bizim meclise bir saygı göstermemiz mümkün değil. İşçiler asgari ücret altında eziliyorlar. Emeklilerin geldiği durum ortada ve bu çağrıların hiçbirine çözüm ortağı olmayan iktidar sürekli yeni vergi yüküyle vatandaşın, esnafın üstüne daha fazla baskı oluştururken biz artık hangi açıklamasına, hangi beyanla saygı duyalım? Bu anlamda duyabileceğimiz bir saygı yok. Çünkü çözüm üretilen hiçbir konu yok. Demokratik teamüllerle ilgili gerekli adımlar mı atmış iktidarın temsilcisi?
Orada bir durum söz konusu değil. Hukuksal bir düzene e, teminat altına mı almış? Hayır, her geçen gün daha fazla yok ettiği, yok saydığı bir hukuksal düzen var. Ekonomik anlamda toplumsal bir refah mı sağladı? Bir çözüm umudu mu yarattı? Ortaya bir hedef mi koydu? Bu da söz konusu değil.
Anladım.
Uluslararası arenada bir başarı mı var? Hayır, gidip işte Trump'ın önünde verilen tavizlerden başka bir şey yok. Bugün e, İsrail-Filistin meselesinde bir çözümün paydaşı olamamışsınız. Uluslararası arenada saygınlığınız her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Ekonomik anlamda refahsızlık durumu söz konusu. Hukuksal anlamda yani sadece bu konuyu bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin şahsi meselesi olarak değerlendirmemek lazım alınan bu kararın. Aslına bakarsanız bu karar topluma karşı yapılan zulmün karşısında net bir tavırdır. Bugün iktidar meşrutiyetini kaybetmiştir. Bu aslında bir sandık çağrısıdır. Bugün meclisin yeniden seçim kararı alarak hakkın, halkın iradesinin arkasına almış meşru bir iktidara ihtiyacı var. Bakın anketlere, hiçbir ankette iktidar partisi yüzde otuzu geçmiyor, yüzde otuz bir en fazla, yüzde yetmiş iktidar partisinin karşısında. Yüzde otuz gibi bir anket sonucuyla bugün iktidarda kalmayı zorlamak siyasi anlamda hiçbir desteği, anlamı, gerçekçiliği kalmamıştır. Hukuksal anlamdaki aparatlarla, baskı unsuruyla toplumu sindirmeye çalışarak, siyasi partileri dizayn etmeye çalışarak daha ne kadar o koltukta oturabilir bunu bilmiyorum. Ama bizim tabii ki milletin meclisinin iradesini tecelli ettiği Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bu tavrı net bir şekilde gösteriyor olmamız çok kıymetli, çok değerli. Diğer siyasi partilerin kararları konusunda somut bir e, beyan duymadım. Ama ve lakin benzer bir tavır içerisinde olacaklarını düşünüyorum. Muhalefette olan toplumun e, iktidarın e, faaliyetleriyle, eylemlerinden dolayı mağdur olan kesimlerini temsil ettiğine inanan her siyasi parti bugün benzer bir tavırda sergileyecektir. Mecliste toplu bir şekilde Cumhurbaşkanı'na karşı bu tavır gerçekleşeceğine inancım tam. Cumhuriyet Halk Partisi kadro olarak biz evet bu konuşmalara ve açılışa katılmayacağız. Diğer siyasi partilerin de bu aldığımız kararın benzer kararları alarak meclise bir tepkiyi ortaya koyacağına da inancım tam.
Peki siz geçtiğimiz e, yasama yılı açılışında Sayın Erdoğan kürsüye, e, salona gelmeden önce e, şeyi salonu terk ettim demiştiniz meclisi. Ama o dönemde biraz böyle daha ilişkiler normaldi.
Evet.
Henüz daha bu evet normalleşme sürecinin içindeki bir dönemdeydi.
Normalleşme süreci vardı.
E, bu e, buna rağmen bu tavrı sergilemeniz çok dikkat çekici oldu. E, o dönemde size bir tepki geldi mi parti kurullarından ya da partiden?
Yok, bu konuyla ilgili ben grup başkan vekillerimizi de bilgilendirerek hani bu süreçle ilgili e, kentimde oluşan, yani temsil ettiğim seçmenim için söylüyorum Balıkesir'de, e, bu anlamda net bir tavrı var. E, ve bu tavır karşısında benim e, açılışta mecliste bulunup ayağa kalkmam e, Balıkesir'deki temsil ettiğim siyasi e, seçmenlerin nezdinde o doğru bulunmayacağını ifade ederek grup başkan vekillerimizin onayı ve bilgisi dahilinde zaten buna katılmadım. E, o zaman da grubumuz serbest bırakılmış. Yani böyle bağlayıcı bir karar yoktu. E, ben de bu anlamda o günde aslında bugünleri öngördüğümüz için bu tavrı sergilemiştik. Sonuçta iktidar ne yazık ki o gün yapılan, çaba sarf edilen e, olumlu adımlara e, karşılık vermedi. Bilakis daha da radikalleşerek, daha da saldırganlaşarak ve daha da hukuksuzlaşarak, daha da baskıcı bir anlayışa savrularak oradaki e, olumlu bir mücadeleyi e, karşılığını ne yazık ki bugün geldiğimiz noktayla e, karşı karşıya bıraktı.